Dakikamız içindeyiz. Ben sözü Zeynel Abidin Erdem'e bırakayım. Nasıl noktalasın? Bize bir manşet atsın. Kendi hayatıyla ilgili yaz sohbetlerinin de arşivinde kalsın o manşeti. Bir hayat dersi belki, bilmiyorum.
Hizmet, insanların hizmeti kendilerine ait olmamalı. İnsanlar başkaları için yaşadığı zaman hayat kolaylaşır. İnsanlar kendileri için yaşadığı zaman savaşlar, kanlar, kavgalar ve hiçbir zaman huzur olmaz. Onun için ben ve ailem, Türk milletinin ve bütün insanlığın ayakları altında ellerimizi koyma bizim için bir görevimizdir. Böyle yaşadık, böyle geldik ve böyle gideceğiz.
Evet.
Çocuklarımızın da bu serveti bu tip hizmetler için onlara harcamalarını Rabbim nasip etsin. Bazen nasip olamıyor. Abdülhamit Han Hazretlerinin muhteşem mühürlerini bizim gibi bir fakir tutup ta dünyanın öbür tarafından açık arttırmayla alacak, getirecek, Topkapı'ya hediye edecek ve bu halka hizmet etmiş olacak. Bu bir nasip. Dilerim ki ailemin benden çok daha fazla, çocuklarımın daha fazla hizmetleri hepinize olur. Bütün Türk çocuklarına, bütün dünya insanlarına olsun.
Peki Sayın Erdem, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımıza katıldınız. Tabii ki çok farklı başarıların olduğu hayatınızda da renk kattınız. Çok çok teşekkürler.
Var olun.
Evet, yaz sohbetlerinin sonuna geldik sayın seyirciler. İkinci programımızdı. Ve biz tabii ki yaz boyunca farklı isimleri ağırlamaya devam edeceğiz 360 ekranlarında. Yayında, yapımda, kamera arkasında emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın en önemlisi.